Galatasaray'dan çifte transfer bombası. Galatasaray'da sezon sonunda gurbetçi harekatı yaşanacak. Sarı Kırmızılıların Ar-Ge sorumlusu Fatih Demireli sezon başında Eyüp Aydın ve Gökdeniz Gürbüz gibi iki önemli yeteneği takıma kazandırmıştı. Sezon sonunda da operasyonun devam edeceği ve önemli genç oyuncuların takıma kazandırılacağı öğrenildi. Galatasaray Werder Bremen'de forma giyen 22 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Eren Dinkçi ile görüşmelerini sürdürüyor. Genç Yıldız'ın Alman ekibiyle sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. Hoffenheim'ın 19 yaşındaki orta sahası Umut Tohumcu ve aynı takımdan 19 yaşındaki 10 numara Muhammed Damar da listede yer alıyor. Bonservisi Bayern Münih'te olan ve Schalke'de kiralık olarak forma giyen 20 yaşındaki Yusuf Kabadayı da Galatasaray'ın transfer etmek istediği isimlerden biri. Danimarka ekibi Midtjylland'in yıldızı Aral Şimşir'le de görüşmeler devam ediyor. Ayrıca adı Beşiktaş'ta da anılan De Graafschap'ın sol kanadı Başar Önal da geniş listede yer alan isimlerden. Galatasaray sezon sonunda bu 6 oyuncudan en az ikisini kadrosuna katmak istiyor. Manchester United'dan Galatasaray'a rekor teklif. Galatasaray'ın süper dinamosu Lucas Torreira'ya gelen tekliflerin ardı arkası kesilmiyor. Sezon başında Lazio'nun 18 milyon euroluk teklifini elinin tersiyle iten Galatasaray'a, Yıldız Uruguaylı için bu kez de İngiliz devi Manchester United teklif sundu. The Sun'da yer alan habere göre Kırmızı Şeytanlar Lucas Torreira transferi için 40 milyon euroyu gözden çıkardı. 2022 yazında Arsenal'den 6 milyon euroya transfer edilen Lucas Torreira'nın Galatasaray'la 2026 yazına kadar kontratı bulunuyor. Güncel piyasa değeri 16 milyon euro olan Lucas Torreira, Sampdoria'dan Arsenal'e transfer olduğunda da takımına 30 milyon euro kazandırmıştı. Emre Can Galatasaray'a. Galatasaray Bundesliga devi Borussia Dortmund'da forma giyen Türk asıllı yıldız Emre Can için harekete geçti. Takımıyla sözleşmesi 2026 yazında bitecek olan 30 yaşındaki orta sahayla görüşme yapıldığı öğrenildi. Galatasaray Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkinde forma giyebilen oyuncu için 3 yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan Sarı Kırmızılılara Emre Can yeşil ışık yaktı. Sarı Kırmızılılar mali şartlar konusunda oyuncu tarafıyla anlaşırsa Borussia Dortmund'da da transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can 2013'te Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e 5 milyon euroya giderken bir yıl sonra 12 milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. 2018'de bedelsiz gittiği Juventus'tan 2020'de Borussia Dortmund'a 25 milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca 42 milyon euro bonservis bedeli ödendi.
Atletico Madrid'in starı aslan oluyor. Galatasaray'da orta saha arayışları devam ederken gündeme flash bir isim geldi. İspanyol basını sarı kırmızılıların Atletico Madrid forması giyen Saul Niguez için devreye girdiğini aktardı. Habere göre Galatasaray yönetimi 29 yaşındaki İspanyol yıldızın bonservisi için La Liga temsilcisine 6 milyon euro önerdi. Orta sahada iki yönlü olarak görev yapan Niguez'in Cimbom'a yeşil ışık yaktığı ve kulüplerin anlaşmasını beklediği öğrenildi. Saul Niguez'in güncel piyasa değeri 12 milyon euro olsa da İspanyol yıldız bir dönem 90 milyon euroları bulan değeriyle dev kulüplerin gözdesi haline gelmişti. Galatasaray'ın hedefi ise tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Niguez'i yeniden Avrupa futbol sahnesinin yıldızlarından biri haline getirmek. Galatasaray'dan Memphis Depay bombası. Galatasaray'da 10 numara için yeni aday Memphis Depay. Hem Icardi'nin yanında hem de arkasında oynayabilecek üst düzey bir forvet arkası transfer etmek isteyen Sarı Kırmızılılar rotayı İspanya'ya çevirdi. Hollanda basını geçtiğimiz yaz transfer sezonunda Depay'ın Galatasaray'la görüşme yapmak için İstanbul'a gittiğini, bu sezonun sonunda da anlaşmanın yakın olduğunu yazdı. Galatasaray'ın Depay için sezon sonunda yeniden hamle yapacağı öğrenildi. Yıldız futbolcu bu sezon Atletico Madrid formasıyla fazla şans bulamadı. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Depay için Sarı Kırmızılıların İspanyol ekibine opsiyonlu kiralama teklifi sunacağı öğrenildi. Memphis Depay'ın Atletico Madrid'le sözleşmesi 2025 yazında sona erecek. Galatasaray'ın Paulo Dybala rüyası. Devre arası transfer döneminin bitişinden sonra sezon sonu çalışmalarına ara vermeden başlayan Galatasaray, dünya ünlü yıldız Dybala ile temaslara başladı. Bu sezonu şampiyon tamamlayıp gelecek sezonda seriye bağlamak isteyen Cimbom, yaz ayında 10 numara bölgesi için yıldız bir ismi gündemine aldı. Galatasaray'ın hedefinde Mertens sonrası planlamada Paulo Dybala var. Cimbom yıldız oyuncu için sezon sonu teklif yapmaya hazırlanıyor. Güncel piyasa değeri 25 milyon euro olan Arjantinli süper yetenek için kariyeri boyunca 53 milyon euroluk bonservis bedeli ödendi. Gelecek sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan 30 yaşındaki yıldız için Sarı Kırmızılılar 8 milyon euroyu gözden çıkardı.
Zaniolo Galatasaray'a dönüyor. Galatasaray'ın 5 milyon euro kiralama bedeli ve 22,5 milyon euro satın alma opsiyonuyla Aston Villa'ya kiraladığı Nicolo Zaniolo, İngiltere'de aradığını bulamadı. Aston Villa'da süre almakta zorlanan ve tüm kulvarlarda forma giydiği 26 maçta 917 dakika sahada kalan Nicolo Zaniolo için İngiliz basınında yer alan haberlerde Aston Villa'nın sezon sonunda yıldız oyuncuyla yollarını ayıracağı belirtildi. Habere göre Premier Lig ekibi yıldız futbolcunun satın alma opsiyonunu kullanmayacak ve oyuncu Galatasaray'a geri dönecek. İtalyan yıldızın kiralama sözleşmesindeki detaya göre İngilizler oyuncunun opsiyonunu kullanmadıkları için Galatasaray artı 2,5 milyon euro daha kiralama bedeli alacak. Zaniolo bu sezon Aston Villa formasıyla 2 gollük skor katkısı verebildi. Victor Nelsson'a İngiliz kancası. Kadrosundaki önemli oyuncularına sürekli teklifler yağan Sarı Kırmızılılar sezon sonunda yine Şampiyonlar Ligi'nde başarıyı hedefleyen bir transfer politikası uygulayacak. Bu doğrultuda yıldızlarını göndermemekte kararlı olan Galatasaray'a Abdülkerim ve Davinson'un gölgesinde kalsa da performansını yeniden arttırmayı başaran Victor Nelsson için adadan teklif var. Bu sezonun sonunda satılması kararlaştırılan Danimarkalı futbolcu konusunda Sevilla ve Lazio'nun yanı sıra İngiliz takımlarının da transfer ısrarları sürüyor. Premier Lig ekibi Nottingham Forest 25 yaşındaki yıldız savunmacının bonservisini almak üzere harekete geçti. Nottingham'ın Victor Nelsson'un menajeriyle görüştüğü ve oyuncu için bonuslarla birlikte 15 milyon euroluk bir bonservis bedelini gözden çıkardığı bildirildi. Sarı Kırmızılılar Victor Nelsson'u 2021 yılının yaz transfer döneminde Danimarka ekibi Kopenhag'dan 7 milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Galatasaray'ın gelecek sezon Abdülkerim ve Davinson'u Kaan Ayhan ve Emin Bayram'la yedeklemesi bekleniyor. Sarı Kırmızılılar Nelsson'dan gelecek paranın büyük bölümünü orta saha transferinde kullanacak.